Şimdi şarkımızın intro kısmıyla başlayalım. Şarkı çalsın, biz de üzerine eşlik edelim, akorların nasıl yerleştiğini görelim. Şimdi burada önce la minör, sonra mi minör, la minör, mi minör, la minör, sol majör, fa diyez dim, mi minör. Fa diyez dimi sadece göstereyim. Dördüncü tel, dördüncü perde, üçüncü tel, beşinci perde, ikinci tel, dördüncü perde, birinci tel, beşinci perde. Evet. Şarkının şimdi intro, solo bölümüyle devam edelim. Burada e, ritme geçiyor. Biz de aynı hem çalsın biz de üzerine çalalım. Giriş akoru La minör yedili, yani La minör akorunda üçüncü parmağınızı kaldırırsanız sol sesi gelir. Bu La minör yedili. Bu yediliyi kullanacağız. Sonra arkasından Mi minör, sonra La minör, Sol majör, Fa diyez dim, Mi minör. Şimdi siz bazı kaynaklarda fa diyez yerine Si yedi göreceksiniz. Yani B yediyi göreceksiniz. Çünkü orada bas gitar fa diyez, si, mi olarak ilerliyor. Yani çalım şöyle oluyor. Şarkının söz bölümüyle devam edelim. Şarkının söz kısmını iki bölümde göstermek istiyorum size. Birinci bölüm.
Benim bura afet yeri. Yangında var depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım
Şarkının söz kısmının akorlarını görelim. Şarkı Si minör yedi ile başlıyor. Si minör yedi, B M yedi. Arkasından Mi minör. Ritim tarzı tabii ki iki dörtlük, sirtaki gibi. Arkasından La minör. Sonra kullandığım diğer akor şu. Bu akor beşinci tel ikinci perde, dördüncü tel birinci perde, üçüncü tel ikinci perde, ikinci tel birinci perde, Si majör yedili bemol dokuz, büyük B yedi, küçük B dokuz. Şarkımızın sözlerinin ikinci bölümü.
ki. Sarılırım, sarılırım, Bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Ol
Sözlerin ikinci bölümü Do maj yedi ile başlıyor. İkinci akor La minör yedi. Sonra Si yedili. Girişte minör olan şimdi majör oldu. Sonra tekrar La minör yedi. Arkasından Do maj yedi bir kez. Si yedi ile duruyor parça. Nakarata geçiş yapacak. Şarkımızın şimdi de nakarat kısmına bakalım.
yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Şarkının nakarat kısmı La minör yedi ile başlıyor. Sonra Mi minör. Tekrar La minör. Fakat bu sefer yedili değil. Sol majör. Ardından Fa diyez dim ikinci pozisyon ve Mi minörle bitiyor. Bunu iki kez aldıktan sonra tekrar soloya geçiyor. Ee, solo kısımdaki akorlara benzer, sadece Fa diyez dim'i buradan değil ikinci pozisyondan alıyoruz. Nasıl anlatabilirim? Si yedi gibi düşünün. B yedi. Şuradan Do sesini alıyorsunuz. Beşinci tel, üçüncü perdeyi de basıyorsunuz. Mi minör. Şarkının bundan sonraki kısmı intro, söz, nakarat kısmı yine girişteki kısımlarla aynı olduğu için, aynı akorları ve aynı sistemi kullandığı için e, sizlere iyi çalışmalar diliyorum.